Evet, haftanın ilk günündeyiz. Gelinlerimiz Manisa'ya özgü çardak kebabı yaptılar. Evet, ben bir numaralı tabağımdan tadıma başlıyorum. Bunu beğenmedim. Ne çıtırlığı kalmış. Yok, bu gerçekten olmamış, üzgünüm. Mm-mm. Sosu da kendisi de bu tabak gerçekten benden, eğer bundan daha kötüsü yoksa bir puanı kesin alır. Yazık olmuş. Evet. İki numaralı tabağımı açtım. Fena değil. Yani boyut olarak, katlama şekli olarak bir çıtırtı var ama yani tavuklar biraz iri. Bir numaradan çok çok iyi. Üç numaralı tabağımı açıyorum. Sosumuzda salça da var. Bunu da hissettim ama bunda daha böyle daha fresh, daha domates domatesti. Yani tavukları biraz daha kızarabilirdi. Fena değil. İki numaralı tabağın tadını üç numaraya göre daha çok beğendim. Çok daha iyi olmuş. Ama gerçekten böyle wow çok lezzetli diyebildiğim bir tabak henüz yok. Hepsi fena değil. Son tabağımızdayız. Bunun dibi mi tutmuş? Yani wow bir tabak asla değil. Ama idare eder. Biraz tuz yoğunluğu çok fazla. Hani közlenmiş domates kabuğu tadı hissettim biliyor musunuz sosta. Bu tabak da benden iki puan alır. Yani şunlara baktığımızda kesinlikle bir puanı bir numaralı tabak alır. Ve dönüyorum. Bu tabak beş puanı alsın. Evet, lezzetli. İç harcı şunun daha iyiydi. Ama işte o ne yazık ki sosundan kaybetti. O sebeple ben üç numaralı tabağa dört puan vereceğim. Epey konuştum bu tabak üzerine. Bence açayım artık. Haftanın ilk gününde iki puan kime gitti? Açtım. Tuğba. dört puan kime gitmiş bakalım. Bakalım dört puan hangi gelinime gitti? Açtım. Hanife. Aferin Hanife. Aferin. Gerçekten yemeğine güzel konsantre olmuşsun. Bakalım beş tam puan haftanın ilk gününde kime gitti?
Açtım. Şevval ve Miyase, inanamıyorum. Ne oldu kızım? Valla iç harcı fena değil ama yani şu görüntü mümkünatı yok yani. Hiçbir kayınvalideden puan alacağını sanmıyorum. Evet değerli izleyenler, ben puanlarımı verdim. Şimdi sıra kayınvalidelerimde.